Arkadaşlar merhaba. 25 Şubat 2022 Ak Yatırım'ın günlük bülteninde güzel notlar var arkadaşlar. Bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Öncelikle arkadaşlar Rusya ve Ukrayna ile ilgili raporda şöyle belirtilmiş. ABD Başkanı Biden Rusya'ya yönelik yeni yaptırımlar açıkladı. Küresel piyasalarda bu sabah toparlanma eğilimi gözleniyor. Yurt içinde dolar TL güne 13.97 düzeylerinde başlıyor. Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik askeri operasyon başlatmasının ardından ABD Başkanı Biden düzenlediği basın toplantısında ABD ve müttefiklerinin Rusya'ya uygulayacağı yaptırımları duyurdu. Biden yeni yaptırımlar kapsamında Rus bankalarının ABD'deki varlıklarının dondurulacağını, Rusya'nın dolar, euro, sterlin ve yen üzerinden ticaret yapma imkanının kısıtlanacağını, ayrıca Rusya'nın yüksek teknoloji ihracatını yarı yarıya kesme kararını verdiklerini açıkladı. Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı von der Leyen, Ukrayna'dan olası bir mülteci akınını karşılamak ve ev sahipliği yapmak için net acil durum planlarının olduğunu belirtti. Diğer taraftan Ukrayna, Çernobil nükleer santralinin kontrolünü Rus güçlerine kaybettiklerini açıkladı. Küresel Borç Monitörü raporuna göre 2021 yılında küresel borç tutarı bir önceki yıla göre 10 trilyon doların üzerinde artarak 303 trilyon dolara yükselmiş. Küresel piyasalarda ise dün gün içinde yaşanan sert satıcılı seyrin ardından ABD'de öğleden itibaren hisse senedi endeksleri toparlanma eğilimi gösterdi ve günü %0.2 ile %3.4 alıcılı kapattı. Bu sabah Hang Seng hariç Asya hisse senedi endekslerinde de yükseliş eğilimi gözleniyor. Riskli varlık fiyatlamalarındaki toparlanma ile altın fiyatlarında da geri çekilme gözlendi. Altın fiyatları bu sabah 1913 dolar ons düzeylerinde. ABD 10 yıllık vadeli devlet tahvili getirileri %1.96'ya yükselirken dolar endeksindeki yükseliş eğilimi de tersine döndü. Bu sabah 96.8 düzeylerindeymiş. Küresel ekonomik verilere bakıldığında ABD'de son çeyrek büyüme rakamı %6.9'dan %7'ye revize edilmiş arkadaşlar. Dün piyasalar Ukrayna'daki savaşı ve Batı'nın Rusya'nın operasyonlarına verdiği tepkileri fiyatladı. Borsalar güne çatışmaların yayılabileceği ve Rusya'ya uygulanacak yaptırımların ekonomiler üzerinde yıkıcı etkileri olabileceği endişesiyle sert satışlarla başladı. Ardından çatışmaların seyri ve Batı'dan gelen yaptırım açıklamaları ardından bir toparlanma gözledik. Gün sonunda ABD piyasalarında özellikle teknoloji, perakende, gıda ve savunma hisselerine gelen alımlarla endekslerin çoğunun artıya geçtiğini gördük. Dün BIST hisselerinde ise çok sert satışlar gördük. BIST 100 endeksi güne genele yayılan satışlar nedeniyle %8 kayıpla tamamladı. Bu sabah itibariyle ABD endeks vadelileri hafif satıcılı ve Asya borsaları dengeli seyrediyor.
Dünkü sert kayıpların ardından bugün BIST'te hafif bir tepki alımı gözlenebilir. Şirketlerle ilgili de şu haberleri size aktarayım arkadaşlar. Arçelik dün 51.4 ile 53.25 TL fiyat aralığından 2.840.259 adet hisseyi geri aldı. Arçelik'in sahip olduğu kendi payları sermayenin %7.66'sına ulaşmış. Yani Arçelik çok ciddi alım yapıyor arkadaşlar ve uzun süredir bu alımları devam ettiriyor. Tekfen hisse başına brüt 0.69 TL temettü teklif etti. Verimi de %3.4'müş. Dağıtım tarihi de arkadaşlar 26 Nisan'mış. Bankacılık sektörü ile ilgili Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası haftalık bültenine göre yurt içi yerleşiklerin döviz mevduatları 18 Şubat haftasında 7.1 milyar dolar azalarak 216 milyar ABD dolarına gerilemiş arkadaşlar. Mavi ile ilgili de haber şöyle. Ukrayna-Rusya arasında tırmanan gerginliğin faaliyetleri üzerinde önemli bir etkisi olmadığı yönünde açıklama yaptı. Mavi'nin Ukrayna'da herhangi bir monobrand mağazası bulunmazken Rusya'da 19'u şirket yönetiminde ve 17'si bayi olmak üzere toplam 36 mağazası bulunuyor. Rusya'daki satış noktaları ağırlıklı olarak Moskova ve Petersburg civarında yer alıyor. Rusya'nın toplam satışlar içindeki payı sadece yaklaşık %2 seviyesinde bulunuyormuş. Anadolu Efes ile ilgili de şöyle bir haber var. Ukrayna'da Çernihiv, Harkov ve Mykolaiv şehirlerinde olmak üzere 3 fabrikasının dün itibariyle üretim ve satış operasyonlarının durdurulduğunu, Rusya'da ise üretim ve satış faaliyetlerinin devam ettiğini açıkladı. Ukrayna operasyonları Anadolu Efes'in satışlarının yaklaşık %5'ini, FAVÖK'ün ise %2'sini oluşturuyor. Şirket ayrıca önceki gün açıklanan 2022 öngörülerinin bugünkü durumu yansıtmadığını, dolayısıyla gelişmelere bağlı olarak hafif aşağı yönlü riskler olabileceğini paylaştı. Galata Wind ile ilgili de şöyle bir haber var. 4. çeyrek 2021'de halka arzdan beri en yüksek çeyreklik gelirlere ve FAVÖK marjına ulaştı. Galata Wind 2021 4. çeyrek finansallarında 78 milyon TL net kar açıkladı. Yılın son çeyreğinde TL'deki değer kaybının yarattığı finansal giderlerdeki artışa rağmen güçlü operasyonel sonuçlar sayesinde net kar yıllık bazda %35 artış gösterdi. Şirket yılın son çeyreğinde halka arzdan beri en yüksek çeyreklik ciro ve FAVÖK marjına ulaştı. Operasyonel sonuçların güçlü olması, temettünün yüksek açıklanması ve 2022 yılında güçlü bir başlangıç yapılması nedeniyle piyasanın sonuçlara olumlu tepki vermesini bekliyoruz.
Gelirler yıllık bazda %142 büyüme ile 209 milyon TL'ye yükseldi. Taşpınar RES'in bu çeyrek tam kapasite katkı vermesi ile elektrik satış hacimlerindeki artış, spot piyasada elektrik fiyatlarının dolar bazında geçen sene aynı döneme göre %98 yükselmesi ve ortalama TL dolar paritesinde yıllık bazda %42'lik değişim gelirlerdeki büyümenin ana nedenleri olarak öne çıktı. FAVÖK hacim büyümesi, fiyatların yükselmesi ve operasyonel kaldıraç sayesinde gelirlerden daha yüksek %166 büyüme ile 178 milyon TL'ye ulaşırken FAVÖK marjı %85 olarak gerçekleşti. Geçtiğimiz yılın aynı döneminde %77 FAVÖK marjı açıklanmıştı. 2022 yılı oldukça güçlü başladı. Şirket büyük ölçüde Taşpınar RES'in devreye girmesinin tam etkisinin görülmesi ile 2022 yılı Ocak ayında geçen sene Ocak ayına göre satış hacminin %27 yükseldiğini paylaştı. Elektrik fiyatlarının da yılbaşından beri 96 dolar seviyesinde olması, geçen sene ilk çeyrek ortalaması 41 dolar ve 2021 yılı ortalaması 55 dolar düşünüldüğünde yılın ilk çeyreğinde güçlü momentumun devam edeceğine işaret ediyor. Ayrıca karbon satış fiyatlarının 2021 yılı ortalaması olan ton başına 2 euro seviyelerinden ton başına 6-7 euro seviyelerine yükselmesi 2022 yılında karbon gelirlerinin çok daha yüksek olacağına işaret ediyor. Hatırlatmak gerekirse şirket 2020 yılındaki 2.8 milyon TL'lik karbon gelirine karşın 2021 yılında 18.3 milyon TL karbon geliri elde etmişti. Borçluluk iyileşmeye devam ediyor. TL'nin değer kaybına rağmen güçlü operasyonel kar ve nakit akışı sayesinde şirketin net borcu 2020 sonu seviyesine yakın 473 milyon TL olarak gerçekleşti. 2020 sonunda bu rakam 470 milyonmuş. Net borcun FAVÖK oranı ise 1.1 çarpanı seviyesinde geriledi. 2020'de de bu çarpan 1.8'miş. Temettü ile ilgili de Yönetim Kurulu Genel Kurulu'nun onayına 150 milyon TL brüt nakit temettü hisse başı da 0.28 TL teklifi sunma kararı aldı. Temettü verimi %4'e, temettü dağıtım oranı dağıtılabilir karın %91'ine denk geliyor. Temettü dağıtımına 31 Ağustos tarihiyle başlanması teklif edilecek diye belirtilmiş arkadaşlar. Ve ayrıca arkadaşlar finansal sonuç ile ilgili Sabancı Holding'in 2021 4. çeyrek net kar gerçekleşen 5 milyar 175 milyonmuş arkadaşlar. Ortalama beklenti 4 milyar 242 milyonmuş. Fark da %22'ymiş arkadaşlar.
Şirketlerin pay geri alımları ile ilgili Arçelik paylar 2 milyon 840 bin adet, fiyat bant aralığı 51.4 ile 53.25 aralığında, kendi payları oranı %7.66'ymış. Indes Bilgisayar paylar 730 bin adet, fiyat bant aralığı 7.61 ile 8 TL fiyat aralığı, kendi payları oranı %2.68'miş. Sabancı Holding'de paylar 860 bin adet, fiyat bant aralığı 14.33 ile 14.37 TL aralığında, kendi paylar oranı da %1.28'miş arkadaşlar. Ve ayrıca raporun sonunda şöyle bir yasal uyarı var. Sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar. Kalın sağlıcakla.